Survivor'da bu haftanın dördüncü yani son erkek dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Mavi takım yoksa gerçekten bitiyor mu? Kendi araslarında yaşadıkları oyun esnasındaki o büyük kavga. Bakın Dilşah neden oyun alanını terk edip gitmiş. Bu haftanın dördüncü yani son erkek dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da çok uzun süredir bir mavi takım hakimiyeti izliyorduk. Dün kırmızı takım sonunda şeytanın bacağını kırdı. Ve haftalar sonra ilk kez bir galibiyet kazandılar. Bunun da sebeplerinden birisi hem iyi oynamaları hem de kırmızı takımın yani mavi takımın içerisindeki olan kavgayı iyi kullanmalarıydı. Arkadaşım sence o kavgada Tuğba mı yoksa Sevgi mi haklıydı? Muhakkak sebebiyle birlikte yorumlarda paylaşmayı unutma. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın dördüncü yani son erkek dokunulmazlığını bana kalırsa tekrardan kırmızı takım kazanacak. Aldıkları bu ivmeyi kolay kolay kaybetmek istemeyeceklerdir. Mavi takım da zaten gerçekten karışmış durumda ve herkes birbirinin kuyusunu kazıyor. Kazanmak onların umrunda bile değil. Bu yüzden son dokunulmazlığı kırmızıların kazanacağını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.